Evet değerli müşterilerimiz, durmuyoruz. Yepyeni ürünlerle yine karşınızdayız. Kış masalı kar kürelerimiz gelmiştir. Sokak lambalarıdır. Işıkları yanıp sönmektedir. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Her türlü değişikliği yapabilirsiniz. Ömer'cim durmuyoruz. Yeni ürünlerimizi göstermeye devam edelim. Burada bir aşk ölçerimiz var. Mini aşk ölçer. Bu şekildedir. Şuradan bir tane sevgili cam fanus gösterelim. Ultra lüks modeldir bunlar. Çeşitlerimiz de var. Bunları da gösterelim Ömer'cim. ELESAY'da model de bitmiyor. ELESAY'da yenilik de bitmiyor. ELESAY'da çeşit de bitmiyor. Kendi mağazamızı yenilediğimiz gibi sizlerin de mağazalarını yenileyip satışlarını arttırmaya devam ediyoruz. ELESAY'ı takipte kalın. Yeni ürünlerimizden haberdar olmak için internet sitemizi ve diğer sosyal medya platformlarından bizi takip edebilirsiniz. Şöyle de bir ürünümüz var. Seni seviyorum yazılı sulu anahtarlık. Yepyeni ürünlerle yine karşınızdayız. Tüm ürünlerimizi internet sitemize yükledik. Hepinize iyi alışverişler diliyoruz.